Abiler cümleten selamünaleyküm, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yavaş yavaş ee, tabii daha bitmedi de ben yine ufaktan sizlere böyle sürekli yayın yapıyorum. Emeklerimizi görün diye. Ofis takımı grubumuz geldi. Ee, e, yok yok be. Tabire olur mu Tayfuncuğum? Vallahi dün geldi kardeşim ofis takımı. Ee, ofis takımımız dün geldi de Tayfun, arkaya bir tane platform yapılacak, tamam mı? Arkaya bir tane platform yapılacak. Yani şimdilik tabure geçici canım. Sizlere özel koltuk yaptırıyorum. <laughs> Kuş camiasına yakışır bir şekilde. Halil abicim hoş geldin. Ya kardeşim ne yapalım, yavaş yavaş yapalım. Allah razı olsun Necat Sönmez abim. Kurban olurum sana. Allah razı olsun. Gönlü güzel abim benim. Evet, Avrupa'nın kuşları, Avrupa'nın kuşları buradan gidecek. Avrupa'nın kuşları bu kafes olacak. Burasını da biliyorsunuz abiler zaten. Canlı yayınlarımızın e, yine de gösterelim. E, e, Cengiz abi hayırlı olsun Mehmet kardeş. Uçumlar ne zaman demiş. Abi şu dükkanın işini bitirelim. Uçum kolay. Uçum işimiz kolay. Zaten burayı da size ayırmıştım. Ee, yine aynı şekilde kendi kuşlarım. Yine aynı şekilde duvarda resimlerim. <clears throat> Yani yavaş yavaş abiler ya, bir anda olmuyor. İşte ne yapalım, elimizden bu geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi en üst katım ofis, orta katım canlı mezat yeri, alt katım üretimhane. Hep beraber bir bakalım üretimhanemizde neler var. Bütün ilaçları A'dan tutun Z'ye kadar e, kullandığım ilaçlar, keçeler, onlar, bunlar, şunlar. Ay maşallah, beyazlarımızın güzeline bakın. Evet. Yine şöyle hassasiyetliğinden şöyle bu sefer erkek dokunalım. Şöyle güzel bir ee, heh, bunun da bunun da götünde yumurta varmış. Elimizden bir anda kaçtı.
Gel, gel, gel kızım. Evet, yumurtasının bir tanesini atmış mı? Yok. Gel. Ha, geç yerine, geç yerine kızım. Geç yerine. Evet, bu da bir hamile bir dişimiz. Götünde yumurtası var. Fazla dokunmayacağım güzelime. Şöyle üretimhanelerimizi hep görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi gayet serin, temiz, şeffaf. Ya beyler şunu söylemek istiyorum abi, yuvalıkların fiyatları nedir? Ortalama abi beş yüz ile bin lira arasında değişiyor. Tabi bunların ayrıyetten bir ebatları vardır. Hepsi çekmecelidir. Değişiyor şimdi, bunların ebatları farklı farklıdır. Üretimi nasıl yapmak isterseniz o şekilde bir şey yapabilirsiniz. Hazır gelmişken bir bakayım şu benim kızıma yumurtalarını vermiş mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bir bak bakalım oğlum. Oh, iki tane de yumurtamız var maşallah maşallah. Heh. Maşallah. Güzel. <clears throat> Gayet hepsi yumurtada. Tabii ki daha salmalar yapılacak. Te şu uca kadar gelecek salmalar. Buraya daha çok salma gelecek. Allah razı olsun Hasan abi. Vallahi elimden ne geldiyse fazlasıyla yaptım abi. Hiçbir şekilde hiçbir malzemeden kaçmadım. yüz bin lira paramı yedi. Helal hoş olsun. Ya bu işe para vermediğin sürece bir yere varamıyorsun abi. Çünkü insanlar gerçekten söylüyorum, çok profesyonel, çok kaliteli bir mezatlar izlemek istiyor. Daha iyi, daha güzel, daha şeffaf. Yani insanlar gerçekten söylüyorum, boyutunu açacak bir şekilde bir mezat izlemesi hem bizim için hem onlar için çok çok iyidir yani. Abilerim aşağıdaki salmalarımı göstereyim. Canlı yayın yaptığım esnada, e, canlı yayın yaptığım esnadaki salmalarımı göstereyim. Şöyle baştan başa bakarsanız hepsinin özel bir çekmeceleri vardır. E, yani hiçbir şekilde beyler, hiçbir şekilde gram malzemeden kaçmadım. E, kaçmak da istemedim. Çok kaliteli, çok iyi bir şekilde platformumu daha yüksek tutabilmek için, daha güzel bir yerlere gelebilmek için hep bunlara emek verdim. İnşallah yani bizden daha iyi yapan insanlar olur. Çünkü her zaman rekabet iyidir abi. Bunu unutmayın. Hay maşallah. Dişimin güzelliğine bakın beyler. Dişimizin güzelliğine bakın. Bu Bulgaristan'a gidecek. Büyük bir ihtimal.
Yavaş. Yavaş. Abi iyi kuş, iyi kuş her yerde kendini göstertir. Cemil sormuştu. Erkeğin güzelliğine bakar mısınız beyler? Erkeğimin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bırakalım boş muhabbeti de gerçekten oyun kuşu görelim. İyisine bakalım. İyisine bakalım beyler. Şöyle güzel bir takımda hazır görmüş oldunuz. Hazır şöyle bir takımda şöyle iyilerinden görmüş olun. Yani abiler dediğimiz gibi abi her şeyin başında bir emek vardır. Ben bu emeğe sonuna kadar ilerlettim. İnşallah Rabbim daha iyi, daha kaliteli, daha güzel. Yani abi daha ne diyelim ki ya? Bunun gerçekten sonunu getirdik biz ya. Yani son son gerçekten son yani. Beyler artık yani başka türlü hiçbir şey olmaz. Yani bunun daha ilerisi daha profesyoneli olacak diye yani bir gale yoktur. Her şey maddiyete bakar ama bilmiyorum ya. Yani gerçekten sonunu getirdik. Bu canlı yayının sonunu getirdik yani. Gerçekten sonunu getirdik. Aleykümselam Hüseyin Çağlar abim. Aleykümselam arkadaşlar, dükkandayım. Gelmek isteyen varsa kapım açık abi. Hiç sıkıntı yok. Dükkandayım. Gelmek isteyen varsa kapım açık. Yiyecek yemeğimiz, içecek suyumuz her zaman vardır abi. Daha biz nasıl getirelim Hasan abi he? Daha biz nasıl getirelim? Of. İşte biz bu koltuğu <laughs> amaç diyorum ya, gerçekten söylüyorum. Şu koltuğu var ya kazanabilmek için yani böyle bir mekana e, şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Böyle bir mekana <clears throat> Allah razı olsun Hasan abim. Böyle bir mekana, böyle bir koltuğa, yani böyle bir dükkana e, hani derler ya sahip olabilmek için yani böyle tırnaklarımla gazıya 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 bir yerlere geldik. Abi Allah'ımıza hamdolsun, şükürler olsun. Biz bu oyun kuşuna gönül vermişiz. Yani iyisi bugün bir telefon gelse iyisinin peşine koşabilecek derecedeyiz. Yani ben bu canlı yayın için ya da bu camia için, kuş camiası için çok büyük yerlere e, biliyorsunuz ki imza atmış bir adamımdır. Maddi, manevi, en güzel, en profesyonel, en kaliteli, en iyilerine, en iyi derecelerine sahip olan abilerimle, kardeşlerimle bir araya oturup gelmiş konuşmuş bir insanımdır.
Ha biz de ne yaptık? E, canlı yayın olaraktan e, biz biliyorsunuz ki yıllardır Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk canlı yayınları çıkartan kişilerden birisiyim. Yani bu da bize yakışan bir şeydi. E, biz bu canlı yayınları daha iyi, daha güzel yerlere taşıyabilmekti. Önemli olan şu alnımızın terini şöyle bir silip böyle bir üstümüze sürüp böyle. Ben üstüme sürerim, hiç sıkıntı değil. Bu benim ekmeğimdir abi. Yanlış anlamayın. Kafama kuş da sıçtı, ağzıma da kuş sıçtı, yüzüme de kuş sıçtı, elime de kuş sıçtı. Ben bu ellerle ekmek yiyorsam ne mutlu bana abi. Ben o yüzden başkası gibi olmadım abi. Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun. Yani ben bu kuş camiası için her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım, en iyisini yaparım. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Antalya'da biliyorsunuz ki e, kanatlı hayvanların e, alınan yapmış olduğu A R G çalışmalarının ışından kaynaklı hayvanlarınızı daha sağlıklı yaşam ve üreme fonksiyonlarını geliştirmek için bak ürettiğimiz ürünleri maksimum kalite ve minimum fiyat ile tüm kanatlı hayvanları sahiplendirme ulaşmak için çalışıyoruz diyerek de bir tane bana bir defter verdi bir kardeşim diyeyim ben size. O defterin ön kapağını size göstereyim ki siz de buradan anlayın. Antalya'da aşırı derecede Supravit'in bir dünya vitamin ilaçları vardır. Onu da size söyleyeyim. Benden kuş alan abilerime, kardeşlerime söylüyorum. Buradaki ürün fiyatı kaç para? Atıyorum şu ürün diyelim ki beş yüz lira değil mi? Ben bunu size beş yüz bir liraya satmam. beş yüz liraysa beş yüz yollarım. Bunu bin liraya mı aldınız? Bunu bin liraya yollarım. Şunu yüz liraya mı aldınız? yüz liraya yollarım. Benim amacım burada ilaç satmak değil arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Hayatta ilaçla sat, satan bir insan da değilim. Bunu siz iyi biliyorsunuz. Kendim kullandığım ilaçları aldığım paradan her zaman veren bir insanımdır. Benden kuş aldınız, vitamine ulaşamadınız. Bazı abilerimiz vardır. Vitaminden anlamıyor. Bazen abiler diyor ki işte kuşa ne verilir? Yani ben burada bu defteri açarım, derim ki abi şu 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 var. Abi bunun ücreti ne kadar? Ararım bizim abi. Kaç lira? otuz lira mı? otuz liradır abi. Ben onun üstüne beş lira on lira fark koymam. Koymam. Kesinlikle yapmam. O benim gözümde haramdır. Yani anlatmak istediğim şu. Antalya'dayım. Elimden geldiği kadarıyla herkese yardımcı olurum. Vitamin isterseniz başımın gözümün üstünde her zaman yeriniz vardır. Bir arabama bakar. bir kilo, iki kilo, on metre, yirmi metre istiyorsa bin metre olsun. Hiç sıkıntı değil abi. Yani burada amaç para kazanmak değil. Burada amaç benim dostluğum, kardeşliğim ortadadır. Ben her zaman bunu söylerim. Kuş alıp almanız için demiyorum abiler. Bak kuş alıp almanız için demiyorum. Kuş alsanız da almasanız da hiç önemli değil. Önemli olan bu işi hakkıyla, layıkıyla yerine getirmektir. Bizim amacımız insanlara yardımcı olmaktır. Oh, vallahi var ya iyi sıcak var abiler.
Daha patron olamadık ya Yunus. Vallahi dostlar dediğim gibi, vallahi şöyle söyleyeyim. Beyazlardan da beyazlardan birkaç bir işim var. Onları bir halledeyim, beyazlardan yollarım. Şunu söyleyeyim. Gerçekten söylüyorum. Herkese kapım açık abi. Dost düşman hiç şey yapmaz. Benim kapım dost kapısıdır. Benim kapım güzel bir kapıdır. Herkesi bu kapıya beklerim abi. Hiç sıkıntı yok. Gelenden de Allah razı olsun. Gelmeyeninden de. Ama gerçekten söylüyorum, bu canlı yayın işini çok iyi yerlere taşıyacağıma size söz verdim. Ve sözümde de duruyorum abi. Çok iyi, çok kaliteli. Daha bak dükkan bitmiş bile değil. Normalde dışarıdan bir insan olmuş olsa ya tamam yeter artık bu kadar emek verdik deyip kenarıya atmıyorum. Daha verilecek çok emek var. Daha verilecek çok çok emeğimiz var abi. Abiler Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benden bir isteğiniz, bir arzunuz varsa başım gözüm üstüme. Her zaman beklerim abi. Ofisime de beklerim. Dükkanıma da beklerim. Hiç sıkıntı değil abi. Uçuracağım yeri de beklerim. Yani başımın üstünde her zaman yeriniz vardır. Zaten Avrupa ve Türkiye'ler için çok güzel bir açıklama yapacağım. E, Ala Türkiye programını bekliyorum. Onlar işte gelecek. Allah nasip ederse şu bir ayın içerisinde kurbandan sonra büyük bir ihtimal buradalar. E, davet edeceğim çünkü. Buranın çekimlerini yapsınlar kardeşlerim diye. E, çünkü gerçekten yani insan neye emek verirse o kadar iyi olur. Her zaman söylerim. Abiler Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Cümleten görüşmek üzere. Hayırlı pazarlarınız olsun inşallah.